Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Kocaeli Şehir Tiyatroları çocukların yüzünü güldürebilmek için bölgede tiyatro oyunları sahneleyip çizgi film izletiyor. Afet bölgesinden Kocaeli'ye dönüş yapan Kocaeli Şehir Tiyatroları Genel Sanat Yönetmeni Aydın Sigalı, TV41 mikrofonlarına şehir tiyatrolarının açılış tarihine ilişkin bilgi verdi. Sigalı, 15 Mart itibarıyla Oda Tiyatromuz açılıyor. Masanın Altında isimli oyunumuzda tiyatro oyunlarına başlayacağız dedi ve şöyle devam etti.
Ve Masanın Altında oyunumuzla oda tiyatromuzu açıyoruz. Çocuk oyunlarımız başlıyor büyük sahnede. Ve bu arada bizim çok yoğun şu anda bir prova dönemindeyiz. Nisan'ın umarım kostümü, dekoru hazırlık sürecindeyiz şu anda. 6 Nisan ya da 5 Nisan gibi de Yaşamak mı ya da Yaşamak mı Yoksa Ölmek mi adlı oyunumuzun premierini yapacağız. Çok ses getirecek bir oyun, çok güzel bir oyun. Esas programımıza aslında biz Nisan ayında büyük sahne olarak başlayacağız. Ama oda tiyatrosu ve çocuk oyunlarımızı burada başlıyoruz Nisan ayında, Mart ayında, 15 Mart itibariyle. Onun dışında tabii ki Mart ayı boyunca Hatay Defne'de çadır kenti etkinliklerimiz, çocuk oyunu etkinliklerimiz devam ediyor olacak. Ramazan etkinliklerimiz devam ediyor olacak.
Burada var mı?
Aynı anda burada da oyunlarımız olacak. Onun rotasyonunu planlıyoruz.
Bu tiyatro severler internetten mi girsinler?
Şimdi bugün yarın internet sayfamızda, Instagram sayfamızda, sosyal medyamızda duyurmaya başlayacağız.
Hangi sahne, ne zaman
Programlarımız basılıyor şu anda. Çok eli kulağında, yani en geç 2 gün içinde biz programı açıklayacağız. Şimdi artık bizim Defne'de, Hatay'da bir minik sahnemiz var. Yıl boyunca biz o sahneye etkinlikler götüreceğiz belli periyotlarla. Bir sahne Gebze'de, bir sahne Yahya Kaptan İzmit'te, bir sahne Hatay'da.
Tam kadro diyorsunuz.
Tam kadro çalışıyoruz. Tiyatro severlere hizmet etmeye, yüz güldürmeye çalışacağız. Acılarını bir nebze olsun hafifletmeye çalışacağız. Tabii ki iyi bir rotasyon gerekiyor bunun için. Seyircilerimizden bu aksamalar nedeniyle özür diliyoruz. Ama 6 Nisan itibariyle tam randımanlı, sezonda geç kapatarak, hani normalde tiyatro sezonu Mayıs'tır, biz sezonumuzu Mayıs'ta kapatmayacağız. Umarım Haziran ayı içerisinde hem dışarıda hem içeride etkinliklerimiz devam ediyor olacak. Bu açığı kapatmaya çalışacağız.
Aydın Sigalı hocam deprem bölgesinden geldi. Çocukların yüzlerini güldürdük diyor. Beraberinde yine Kocaeli'leri de mağdur etmedik. Etmeyeceğiz. Çünkü zorunlu ara vermiş olduğumuz bu konuda tekrar sahnelerimiz tiyatro severlere açılacak. Oyunlarımızı internetten, sosyal medyadan programları takip edebilirler diyor Sigalı hocam. Ve yine buradan Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tahir Büyükakın'a teşekkürler var. Hem deprem bölgesini hem Kocaeli'leri tiyatro severlerle buluşturmaya devam ediyor. Ahmet Sezgin, TV41 Haber, İzmit.